Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel, yiğeni Mavi ile tatilde çektirdiği pozlarını paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.